Ya demem o ki arkadaşlar, şu anda DBD'nin bir rank sistemi yok. Rank sistemi denilen şey normalde sağ üst tarafta oynadıkça, başarılı oldukça sana puan verir, değil mi? Başarılı olsan da olmasan da oyun oynadıkça burası artıyor sürekli. Bu hiçbir şey ifade etmiyor. Şu an mesela neredeyse iki küme daha atlarsam oyunun en yüksek ligindeyim. Her ay zaten o ayın 13'ünde sıfırlanıyor. Yani zor bir şey olsa bu kadar sıfırlanmaması gerekir mantık yürüttüğünüz zaman. Ama zor değil. Çok basit. Oynamanız yeterli. Oynuyorsunuz, yükseliyor. Kanalda hack ve sanatçı videosu yokmuş hiç abi. Bence yarın hack patlar. Bence de. Bence de. Şimdi yakın zamanda Wesker gelecek ya. O kadar oynayacağım ki Wesker'ı. Artık bana diyeceksiniz Wesker oynama. <laughs> Gameplay'ini çok sevmiştim. PTV'de hatırlarsanız. Çok zevk almıştım. Onu oynayacağız yakın zamanda full. Sonrasında dediğin şeyi yaparız. Bir de hack gameplay geliyor bir tane yakında. 2 gün önce Çinliler gelmişti ya oyuna, hatırlıyorsun. Hack oynarken. Onu mesela atacağım. Çok böyle hack gameplay'i ön planda değil ama sadece böyle Çinliler denk geldiği için öyle bir başlık atabilmek için oyun çok renkli bir vaziyet aldı çünkü. Bayağı da gülmüştük. O yüzden atacağım onu mesela. Wesker evet buff aldı. Artık objelerin çevresinden dönerken takılma muhabbeti olmuyor. Paletin üzerinden atlarken hit atabiliyorsun artık Survivor'lara. Normalde Survivor atlarken sen de arkasından bir şey atarsan tentacle'ını hit değil volt atıyordun. Şimdi arkasındayken volt hasar vurabileceksin tam atlarken falan. Bir de birinci ile ikinci arasındaki boundlar arasındaki hareket hızını da buffladılar. Bu da iyi bir şey. Kısaca bufflandı Wesker. Ama Awakened Awareness diye bir perk'ü var. Taşırken çevrenizdekileri gösteren aurasıyla perk'ü var. Onu nerflediler biraz. Perk olarak nerflenmesi zaten çok fazla etkilemiyor karakterin gameplay'ini. Çünkü perk karakterin bir özelliği değil. O perk'ü almak zorunda da değilsin. Önemli olan karakterin ana özelliği bufflanıyor mu, güçleniyor mu? Bufflanıyor mu, nerfleniyor mu? Ki buff aldı. Bakalım. Zaten bu yamadan sonra sunuculara geldiği zaman çok böyle güçlü olursa, win rate yüksek olursa nerflenir zaten bir şeyleri. Bakalım. Ben çok seveceğim yani karakteri oynamayı. Ondan eminim. PTV'de çok keyif almıştım. Çok da oynayamamıştım. Şöhret budalasıyla çalışacak tabii ki de. Zaten şey yapıyor. Birini sırtında taşırken yakınında olanları gösteriyor sana. Normalde astıktan sonra 2 saniye daha göstermeye devam ediyordu. O 2 saniyeyi kaldırdılar çünkü Lethal Pursuit ile birlikte çok güçlü oluyordu. O yüzden kaldırdılar onu. <clears throat> Şimdi dehşet alanımız bayağı bir az. Şurada can yapıyorlar. Burada bir kargo uçmadı mı? Yanlış mı gördüm? Yanlış görmüşüm. Devam et.
Ah be. Orada Jenny oturdu tekrar. Şöyle aldım. Şimdi bu karakter bayağı zor bir karakter. Çünkü nişan almanız önemli. Belirli bir eğim de yok. Dolayısıyla eğiminize güveniyorsanız oynamanız gereken bir karakter. Ben çok iyi oynadığımı düşünmüyorum açıkçası bu karakteri mesela. Nice. Saplantıymış ya. Şu kıyafetlerden anlayamıyorum bazen, biliyor musunuz? O son anda eğilerek dodge'ladı. Poggers. Bunu bırakacağım bu arada. Bırakabiliriz. Şuradaki cam bitmek üzere. 5 saniye içinde bitiyor. 5, 4, 3, 2, 1. A ağaca çarptı. Fuck. NT. Dead Art. Yok mu Dead Art'ın? Valla var sandım, biliyor musun? Gel. Palet smash. Oh, son anda, son anda, son anda. Of of. Lunge attack OP. Bahsettiğimiz can bitmedi. Aa, şimdi o da bitti. Şurada biri var.
Save'e gidiyor biri. Kim o? Buraya bir proxy atmak gerekiyor. Mutlaka 2'ye geçmesi lazım bu çocuğun. Nice. Şöyle aldık. <clears throat> Yayın ne zaman? Bu oyundan sonra bitiyor. <clears throat> Kimse gelmemiş mi buraya? Yüzde. Hemen aldık. Heal'landılar. Burada bir yerde. Kimse yok. Şurada. Ah be. Menzil yetmedi. Neyse yine de düşecek. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Nice. Gel.
Şu uzaktaki gen'e hemen bakmamız lazım. Çok vaktimiz yok. Bitmek üzere bile olabilir. Tamam. Bu ölüyor. Gel. Gen'e tekrar dönelim. Oraya karga kondu. Yok, yapmıyor kimse ya. Hatta yaralı yaralı üstteki gen'e çıktılar biliyor musun galiba? Ha şurada. Tamam. Tamam, buldum. Bu oyun 3 kill'imiz var ya chat. Nice. Bu da ölüyor. Hemen aldık. Bir dakika, morimiz var. Morimiz var. Kutuya geliyor bu. Kutuya geliyor. Hangi gen'in bittiğini göremedim bu arada aksiyon anında. Şu bitmiş olmalı ya. Tamam, onu açtı birisi. Daha doğrusu No Way Out'u çalıştırdı. Hemen koş. Koş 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 koş. Devam ediyor. Bu yaralı olmayan kişi bu arada. Ah be. Güzel güzel güzel. Güzel oynadı. Insta drop. Kapı açılmak üzere galiba.
Nice. Diğeri nerede? Diğer kapıyı açacak galiba. Bir bakalım ya. Kırmızı yanmıyorsa gidebiliriz. Açtı. Evet. Evet. Oyun niyeyse bir sessizleşti ha. GG. 19-12. <laughs> Oha, sayım mı yaptın? <laughs> Vallahi helal olsun. Canlar biraz hızlı bitti bu arada. Fengmin'de Umut falan varmış. Umut da bütün canlar bittikten sonra %7 hareket hızı kazanmanızı sağlıyor. Ani depar. Çok da tryhard değil bu arada build'leri, onu söyleyeyim. Daha tryhard olsalardı 3 kill'imiz 2'ye düşebilirdi. Yine de fena bir sonuç değil. Fena bir sonuç değil. Daha iyi olabilirdik tabii ki. Demem o ki Deathslinger zor bir karakter. Çünkü nişan almanız gerekiyor. Nişan konusunda çok başarılı olmazsanız karakterin özelliğini kullanamıyorsunuz. Ama keyif konusunda çok keyifli. Çok keyifli. Tutuyorsun, makaralı silahla kendine doğru çekiyorsun. Bayağı keyifli bir karakterdir. Söyleyeyim.